Bir eşya tepkisi bölümümüz olacak şimdi.
Evet.
Şimdi bir eşya tepkisi bölümümüz olacak. Sen de hiç yapmış mıydık eşya tepkisi?
Evet.
İğrenç bir şey gelecek kesin.
Orada mıydı bunca zamandır?
Abi niye oraya saklıyorsun?
Saklamış bir de orada. Aa!
Ay tövbe estağfurullah, ben bunu biliyorum. Gitti. İstemiyorum ben bunu.
İnanılmaz. İnanılmaz. Bu ne? Karton Pierre mi?
Çevireyim mi?
Ya kankam. Ya saçmalıyorsun ya.
200 bin abone, 300 bin abone. Hayır, bu başka bir şey. Dur bakmayalım. Bu ne abi? Bu çok saçma. Ne sayı var köşesinde?
Böyle dokunsam olur mu?
<laughs> Tamam dur çevir.
Dokunsam olur mu? Hayır, çevirme çevirme. Burası bir şey var mı?
Resim bu resim. Bu bir resim. Bu neyimizin resmi? Kalbimizin resmi.
Büyü şeyi bu. Lanet. Ya hayır ya. Hiç sevmem.
Abi yapmam.
Hayatta yapmam.
Vallahi
Saçmalama.
Bak.
Kesinlikle cin çağırıyoruz. Gerçekten cin mi çağıracağız? Hadi çağıralım.
Mystifying Oracle mı? O ne lan?
Yemin ediyorum çarpılacağız burada biz bir gün. Aldım buna para verdin değil mi?
Arkadaşlar bu gördüğünüz benim paranormal videoda günlerdir abi yatarken o kadının gülmesi var ya. Burak ne yaptın sen bize ya?
Hatırladınız mı? Zozo.
Zazo.
Mr. Zozo. Tövbe tövbe. Ne? Bir şey oluyor.
Oğlum bak ben 2 gün önce, 3 gün önce bir şey gördüm abi. Yapmam, giderim.
Ben bunu yaptım biliyor musun?
Abi bir şeyi bak, bir şeyi yapma ya da izleme.
Hayır.
Nasıl bunu yapmış olabilirsin ya?
Hayır yaptım, çalışmıyor abi, yok öyle bir şey.
Ya tamam, burada alfabe var. Okey. Yes no var.
Evet.
Goodbye falan filan. Bu resimler ne lan?
Kankam bir şey söyleyeceğim.
Kankam şimdi dur.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun abi?
Nasıl yani?
İzlettiğin, gösterdiğin her şeyi biliyor herif.
Ulan yapıyorum çünkü merak ediyorum bunları ben zaten.
Talking board set. Ha, konuşmak için dilsizler böyle böyle falan gösteriyor mu ne? Değil mi?
Hayır. Evet, ilk olarak önündeki eşyanın ne olduğunu biliyor musun?
Cin çağırma aleti.
Alet.
Cin çağırma makinesi.
<laughs>
<laughs> Makinesi.
Ruh çağırma şeysi.
Neyse.
Ruh çağırma masa oyunu.
Mystifying Oracle abi.
Ne abi?
Mystifying Oracle.
Yani Türkçesi.
Gizemli büyü.
Bununla arkadaşlarımızı çağırıyoruz. Kaybettiğimiz insanları çağırıyoruz. Sevdiğimiz ninelerimizi <laughs> davet ediyoruz odamıza.
Peki bu eşyanın orijinal ismini biliyor musun?
Bilmem ne board deniliyordu ama.
O, U, I, J. Yani Ouija.
Değil.
Ouija.
Hayır.
Ay şu an sıkıyorum bayağı bir yani bana güvenme.
Oja. Jamir yok.
Ouija board.
Oja. Oja.
Değil abi, değil.
Ouija
Oja.
Bakın.
Oja. Ouija.
Ouija board.
Fransızca'da evet demek.
Oui.
Ouija.
Evet.
Ouija.
Fransızca mı bu?
Ouija.
Evet, bu eşyanın ismi Ouija. Vi Fransızca'da evet demek, ya da Almanca'da evet demek, birleştirince ortaya Ouija çıkıyor. Evet, bu eşyayla ruh çağrılabilindiği söyleniyor. Peki sen bu eşyayla ruh çağırabilindiğine inanıyor musun?
Yani olasılık olarak var olma ihtimalleri var ama ben hiçbir tecrübe yaşamadığım için olduklarına inanmıyorum. Çünkü görmedim, duymadım, etmiyorum yani.
Güzel.
İnanıyorum lan, inanıyorum. <laughs> Bence o kadar basit değil bu işler deyip.
Yani.
Ya şununla adam niye gelsin ya buraya?
Bebeğim o değil.
İşi gücü mü yok?
Tamam ama sen bunu kullanarak kendi enerjinle çağırıyorsun.
Ama biz enerji falan vermeyeceğiz ki şu an, inanmıyoruz yani. Ama bir şey diyeceğim, çok spotlar falan var burası, çok enerji.
Ya ben inanıyorum biraz.
Yani hiçbir eşya veya objeyle paranormal bir olay elde edilebileceğine inanmıyorum.
Abi enerjinle bak, anlatamıyorum ben sana. Enerji.
İşte, aynen.
Bak buradan evrene diyorsun ki bin, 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 bin diyorsun. 1000 lira bak hesabına yatıyor hemen.
Bir ruh çağırma seansı yapacağız.
Tamam.
Hazırsanız önce bir ambiyansı ayarlayacağım. Sen dualarını oku.
Bir abdest alsaydık ya.
Ayin moduna girelim de.
Öyle mi?
Aa hadi ben de.
Abi.
Bir şey değil. Ya oğlum yürü git ya. Ya gelse ne yapacaksın ya?
Oo Ayça.
Hello.
Sandalyeyi çek.
Allah'ım Burak'a uyduk, sen bizim başımızı yakma amin. Abi bir kere sen yap. O kameranın inşallah gelip de camını çatlatır. Ruhsuz köpek. Ay.
Köpek mi? Ağır konuşuyorsun.
Özür dilerim. Çifte kavrulmuş.
Tamam yapma. Yakacaksın. Yakacaksın.
Yiyeceğim abi.
Kızım bölüm çekeceğiz ya.
Ama şey.
Hadi başlıyoruz.
Zozo gelecek. Şey misafirperver olmalıyız.
Ya.
Bu çok kaygan bir şey ve bilerek yapılmış.
Bakayım Allah aşkına. <laughs> Oha hakikaten.
Ya kayması için yok. Ya şöyle ben bir nefes alayım da kaysın, anladın mı?
Bir şey diyeceğim, şey yapacak mıyız?
Ne?
Bilmem ne şey falan. Oha mumlar niye öyle oldu?
Ben üfledim.
Ha.
Şimdi Allah kahretmesin.
Oo bir dakika. Alabilir de.
Yandım mı? Yandım mı şu anda?
Aa kokuyor lan.
Evet kokuyor bir şey. Yok yok. Dur bakayım. Dön bakayım. Yok yok.
Oğlum hala kokuyor. Ben de mi yanıyorum lan?
Bir şey sürekli olarak yanıyor.
Bu ki?
Aranızdan bir kişi soruları soracak.
O.
Tamam.
Yok hayır ben değil.
O kişi soruları soracak. Bir soru sorduğunuzda evet, hayır veya harfler bu hareket edecek olay tabi olursa. Bir hangi neyin üstüne gelirse cevabınız o olacak.
Evet.
Ne yapıyoruz?
İsmin ne?
Sen soru sor.
Ha tamam. İstediğim soruyu sorabilir miyim?
Bak orada harfler var, evet hayır var, sayılar var.
Oğlum giderse sıçarım ya.
Ya ben giderse bayılırım burada bak. Net söylüyorum. Küt diye bırakırım kendimi buraya.
Lan dokundum. Ne soruyorsun?
Özel bir şey dememiz gerekiyor mu şu an gelmesi için?
Evet.
Tamam o zaman Yaren soruyor.
Böyle centilmen mi olur arkadaşım? Soruyorum ya. Geldin mi? <laughs>
Ama odaklanmıyorsun. Ey ruh. Şu an buradaysan lütfen. Yumuşak G yok burada. Yumuşak G'ye gitti. <laughs>
Dünyayı uzaylılar ziyaret etti mi? Zamanımızda, günümüzde. Günümüzde yani. 10 yıl içinde. 10 yıl içinde dünyayı uzaylılar ziyaret etti mi?
Eğer geldiysen bir işaret ver.
Böyle yapınca oluyor mu?
Tamam. Ben finallerimden geçecek miyim? No'ya gidersin çok üzülürüm.
Kızım kendine ilgili niye sorular
Ben olduğum için No'ya gidebilir.
Niye sormayayım? Bakalım doğru biliyor mu? Nereden test edeceğim?
Tamam, başka bir şey sorayım. Zozo gelir misin? Zozo. Zozo gel.
Bu bir soru değil.
Olsun.
Şu an buradaysan E harfini yok. Şu an buradaysan kim olduğunuzu bilmiyoruz. İsminin baş harfine git. O da Ay!
Oğlum ne yapıyorsun ya? Abi kalbimi kıracaksın.
Ne oldu lan? Hepiniz çok güveniyordunuz kendinize.
<laughs> Biraz
Abi yapılır mı böyle şey ya?
Ne oldu lan?
Altıma sıçıyordum yemin ediyorum.
Yok abi oynamayacak bu. Ya yapma!
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Monitör niye açık?
Has.
Monitörden bir şey fırlarsa pat diye aşağı atarım monitörü.
Ses çıkarsa sesi de kapa.
Hayır, o sıkıntı değil.
Sen sor.
Niye gelmiyor ki? Bir dakika dur.
Tamam.
Ey ruh, kaç yaşındasın? Kızgın mısın? Mutlu musun?
Sanki elimi biri zorluyor abi şu anda.
Tamam, çok heyecanlandım şu an. Ne sorsam?
Ey ruh, şu an kimse sana inanmıyor. Buradaysan gerçekten bir işaret ver. W <laughs> ne demek?
Tamam, buradaysan evet de. Buradaysan bizi evete götür şu an.
Aa gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Burki git. Aa! <laughs>
Sen çok hainsin. Uyardın değil mi önceden?
Hayır.
Ay ölürüm ki.
Ya bırak
Bırak, ölürüm yemin ediyorum.
Lan. Şu aynadan yansıyan şey.
Ne?
Şurada aynadan yansıyor.
Ya bak.
Ne dedi?
Ananı sikeyim.
Allah seni kahretmesin. Allah kahretsin. Kahretmesin değil. Mal.
Yaptığın çok büyük ibnelik.
İğrençlik.
Gülme.
Zihnini boşalt bırak.
Geldi.
Hani bir kurgu yoktu?
Yeni soru, yeni soru sorun. Yeni soru sorun.
Kanka ses çıktı hayvan gibi, duymadın mı?
Orada kesin bir düzenek var ya kesin.
Hemen yeni soru sorun hemen.
Timer çünkü.
Geldin mi? Gel, evet geldin mi? Geldiysen bir ses daha yap. Az önceki sesi sen mi yaptın? Ses çıktı oğlum.
Ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Evet.
Nasıl?
Tamam, bitiriyoruz. Evet.
<laughs> Alacağım. Sen yaptın değil mi?
Anneni.
<laughs> Bir dakika. Abi siz çok kötü insanlarsınız. Yemin terledim şu an.
Evet, şimdi.
Ya yürü git, soru falan cevaplamıyorum ya. İnsanın böyle komplo kurulur mu? Sen görürsün Burak. Sen öyle bir sıçırtacağım ki.
Onun gibi ne iş var orada ya?
Bunu ben sizi korkutmak için yapacaktım.
Monitör açık olsaydı daha güzel bir şey olacaktı da siz kapattınız onu.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne zekiyim lan.
Evet hakikaten zekisin.
<laughs>
Evet, bir şey olmadı. Tamam. Sağlık olsun. Sıkıntı yok. Tamam, çekebilirsin abi elini. Çekebilirsin abi elini. İyi misin oğlum?
İyiyim abi.
Ne oldu?
Yok bir şey.
<laughs> Moralim bozuldu.
Yo, bozulmadım oraya.
Ben de çok içimden geldi. Sen dedim uyuyamazsın, kıyamadım. <laughs>
Bir düşüncelerini alacaktım sadece. Sonra sen ağlıyor musun?
<laughs> Hayır ağlamıyorum. Sen çok kötü bir insansın. Denize düşen yılana sarılır ya. Of çok kötüsünüz.
Evet, Ouija board'u denedik ve bir şey olmadı. Düşüncelerinizi bir alalım.
Bunu mu?
Buran boynu yok olmuş abi. <laughs>
Çünkü şuralarım gerildi biraz abi. Yani ben geriliyorum böyle şeylerde biliyorsunuz zaten.
Ama sanki benim buram uyuştu ha. Kolum burası. Böyle 360 dönsem ne yapardınız abi kafam?
Kafa dönüyor.
Ne yapardınız? Benim sanki içimde birisi var şu anda.
Abi yine de böyle şakalar yapmasak mı?
Gerçekten abi ben şu anda bir şey var sanki.
Yani şimdi buna 12 kişi parmağını koyduğu zaman onların içinden bir troll onu böyle oynatacak.
Olmalı. Hani biz burada
12 kişi oldukları için hiçbiri kim yapıyor emin olamayacaklar. Bu kadar basit yani.
O bir troll her zaman olur ve de yani.
Ya bak sana bir şey söyleyeceğim. Ben orada dururken sen oradan bir video açtın. Ama büyük olsun.
Senin kadar hain bir insan daha tanımıyorum ömrümde. Allah senin gibilerden korusun cümlemizi. Amin.
O korkutmak bir yana şaka maka ama yani şey gerçekte var abi, ben tırsıyorum işin açıkçası söyleyeyim size yani.
Daha geçmek istemedim. Çünkü birazcık tırsıyorum bu konudan. O yüzden çok katılmadım daha doğrusu. Yani sadece elimi sabit tutmaya çalıştım açıkçası. O kadar odaklanmadım yani bilerek. Şimdi burada söylüyorum ama.
Odaklanmadın mı?
Yok, odaklanmadım.
Oğlum, oğlum belki gelecek ya.
Abi ben de diyorum
Yok vallahi hiç odaklanmadım. Gayet elimi böyle sabit tutmaya çalıştım. Mert de zaten aynı şeyi yaptı.
Evet tamam yani senin düşüncelerini alalım.
Niye inatla ben seninle konuşmuyorum arkadaşım.
Tamam, kamerayı söylüyorum. İzleyicilere söylüyorum.
Evet. Korktum.
Küstü yalnız.
Evet küstüm ben onları. Korktum da. Sen çok hain bir insansın. Daha 18 yaşındayım.
18 yaşında mısın?
Yarın doğum günüm. Lütfen bana hediye al.
Ben daha önce bunu bir kere daha denedim. Fincanla ama full kağıt yazdık, böyle dualarla okuduk. Her şeyi yani gerçekten olabilecek her şeyi yaptık. Bir şey olmadı abi. Gayet tertemiz. Öyle. Başka bir söyleyeceğim bir şey yok. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın. Bak. <laughs> Aynı anda üfleyemedim.